Merhaba, Tramvavet ve Safir Cerrahi'nin bilgilendirme videoları serisinin ilki olan cerrahi alet nasıl temizlenir ve nasıl hazırlanır yeni bir cerrahiye videosuna hoş geldiniz. Yanımızda tabi cerrahinin ustalarına seslenmek için aletin ustaları var. Uğur Aksakallı ve Bünyamin Bey'i hepiniz kongrelerden ya da ziyaretlerinizden de hatırlıyorsunuz. Bugün konumuz cerrahi alet nasıl temizlenir Uğur abi. Sıklıkla bizim gördüğümüz yanlışlar var sahada. Her gittiğimiz yerde farklı şeylerle karşılaşıyoruz. Farklı alışkanlıkları var meslektaşlarımızın. Dolayısıyla bir ameliyat bittikten sonraki süreçte cerrahi aleti nasıl temizlemeli ve sterilizasyona kadar giden süreçte neleri doğru yapıyor ya da neleri yanlış yapıyor, bu çok önemli. Çünkü cerrahi aletin üzerinde biriken, özellikle eklem yerlerinde biriken dokuların, kanın ve organik ya da organik olmayan partiküllerin hem cerrahi aletin işleyişini bozuyor hem de asepsi antisepsi koşullarını sağlatmasını engelliyor. Yani aletin sterilizasyonunda da bazı aksaklıklar meydana getiriyor. Peki bir de cerrahi aletin ustasından dinleyelim bu işi. Bir cerrahi alet ameliyata girip çıktıktan sonra, kullanıldıktan sonra sterilizatöre gidene kadarki macerasında neler yaşıyor ya da nasıl temizlenmeli? Sterilizatöre giden yolda nasıl bir prosedür bizi bekliyor?
Herkese merhabalar öncelikle. Ee, bir cerrahi aletin e, kullandıktan sonra uzun ömürlü ve efektif olarak kullanmak için yapılması gereken tabii ki bazı işlemler var. Yani öncelikle e, operasyon çıkışında üzerinde kan, doku gibi e, partiküllerin kalması normal. Bunun için e, bunları öncelikle yıkamamız lazım. Yani yıkarken çok farklı araçlar kullanılabiliyor veteriner hekimlerimiz tarafından. E, yani diş fırçası kullananlar, tabii.
Bir şey sorabilir miyim tam bu arada? Bir cerrahi alet yıkanırken ne zaman yıkanmalı? Herhalde ameliyattan çıkar çıkmaz.
Tabii çıkar çıkmaz.
Üzerindeki dokular, kan ve organik ya da organik olmayan partiküllerin üzerinde hemen kayganca ondan kurtulabilmemiz için hemen yıkanması lazım. Bunu anladık.
Doğru.
Peki yıkarken mesela cifleyelim mi?
Ha. <laughs>
Ya da deterjan ne kullanalım? Böyle foşur foşur yıkasak mı? Yoksa doğru yöntem nedir?
Hocam doğru yöntem e, kesinlikle dezenfektan, e, özellikle zefiran e, gibi, batikon gibi ürünleri kesinlikle kullanmamamız lazım.
Evet. Bu aslında çok önemli bir şey.
Herhangi bir...
Çünkü cerrahi aletin gerek hazırlık sürecinde ameliyata, gerekse postoperatif süreçte meslektaşlarımız tarafından yanlış bilinen bir şey var o zaman.
Evet, evet.
Çünkü batikon hani bir antiseptik özelliği olan bir solüsyon fakat cerrahi aletin temizliğinde bir rolü yok.
Yok ve çok zarar veren.
Aksine zararı da var.
Tabii çeliğe e, müthiş zarar veren e, ürün. Renk değişimine yol açar, korozyona sebep olur. Cerrahi alet paslanmaz, cerrahi alet korozyona uğrar. Yani korozyona da uğratabilecek ürünlerden birisi de zefiran veya batikon gibi ürünler. Bunları kesinlikle kullanmaktan kaçınmamız gerekir. Bundaki En iyi yöntem, yapabileceğimiz en iyi yöntem bildiğimiz suyla bunu yıkamak öncelikle. Ama eğer imkanınız varsa, yani suyla yıkamaktan ziyade bunu operasyondan sonra çıktıktan sonra tamamen mafsal yerlerinde, elimizin ulaşamadığı noktalarda temizliğini sağlamak için mümkünse bir ultrasonik yıkama cihazı edinmenizi ve bunu kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Neden derseniz, ultrasonik yıkama cihazı su ve sadece e, pirille, iki üç damla pirille kullanabileceğiniz maliyeti olmayan, yani sarf maliyeti olmayan bir cihaz. Ultrasonik yıkama ne yapar? Ultrasonik yıkama sizin elinizle ulaşamadığınız, örnek bir penset, pensetin her noktasına ulaşabilirsiniz. Fakat şu diş aralarındaki dokuları veya kan kalıntılarını çözmeme, atamama imkanınız olabilir. Veya iki tane pensetin yine orta kısmında dip tarafına doğru olan kısımda kan veya doku kaçtığı zaman bunu çıkarma ihtimaliniz olmayabilir. Fakat bunu ultrasonik yıkamada atıp da temizleme şansınız olursa eğer, buradaki diş aralıklarında, tutma yerindeki diş aralıklarında ve ikisinin birleştiği, iki sacın birleştiği noktadaki doku, kan olduğu gibi aşağı dökülecektir. Bu da aletin pırıl pırıl olmasına, korozyona veya herhangi bir renk değişimine uğramamasına sebep olacaktır. Yine bu da ne olacak? Daha uzun süreli efektif olarak ürünü kullanmanızı sağlayacaktır.
Evet.
Yani cerrahi aletin ömrünü uzatacaktır.
Bir cerrahi aletin ömrünün uzaması için tabii ki yapılması gereken önemli şeylerin başında o geliyor. Fakat Bünyamin Bey'e bir şey sormak istiyorum. Çünkü Bünyamin Bey bizim revizyona gelen, özellikle bakım onarıma gelen cerrahi aletlere ilk karşılayan e, buradaki çalışma arkadaşlarımızdan abimiz. Bünyamin abi, makas, bir makas neden kesmez? Ya da keskinliği ne zaman azalır? Bunda yanlış temizlemenin bir etkisi var mı?
Çok büyük etkisi var hocam. Özellikle e, son günlerde karşılaştığım en büyük problem e, batikon olayı.
Evet.
Yani e, hocalarımız genellikle su veya herhangi bir dezenfektan yerine batikon kullanıyorlar. Bu da
Şimdi batikon kullanmak bize nasıl bir şey biliyor musun? Yani onu sürdüğümüz her yüzey, gerek yarada ya da başka şeyde, hani yarada çok işimize yarıyor olunca sanki cerrahi alette de işimize yarayacağını düşünüyoruz ama tabii bizler hekim olarak mezun oluyoruz. Ama cerrahi alete ilişkin derslerde aldığımız bilgi bence pratiğe çok iyi yansımıyor. Bazen de her derste aynı bilgiyi aynı kalitede alamıyor da oluyoruz. Cerrahi aletin nasıl temizlendiğine ilişkin bir bilgi mesela benim derslerimde yoktu. Dolayısıyla ben cerrahi aletin nasıl temizlenmesi gerektiğini hem yaşayarak hem de birkaç tane cerrahi aleti katlederek aslında öğrendim.
bozalar.
Sonrasında gördüm. Buradaki en önemli noktalardan birisi benim az önce Uğur abiden de duyduğum kadarıyla cerrahi alet operasyondan çıkar çıkmaz hemen ıslatılması gerekiyor.
Tabii.
En azından suyun içinde durması lazım.
Kesinlikle hocam.
İçine, o suyun içine bir şey karıştırmak gerekiyor mu? Hayır.
Bir şey karıştırmadan sadece suyun içinde bile dursa dokuların ve organik partiküllerin yumuşamasını sağlıyor. Dolayısıyla yapıştıkları yüzeyden daha kolay sıyrılmasını sağlıyor. Ama Uğur abiden de öğrendiğim kadarıyla galiba ultrasonik yıkama cihazı da bizim bu doku partiküllerinin buraya bağlanma yüzeylerini titreşimlerle ve akıştaki ses dalgalarıyla temizlenmesini ve bölgeden uzaklaşmasını sağlıyor.
Tabii. Tabii, tamamen temizliyor.
O zaman bir cerrahi aletin ömrünü uzatmak için en önemli şey hemen ameliyat sonrasında ıslatmak ve ultrasonik yıkama cihazıyla bunu kullanmak.
Evet. Aynen, çok doğru.
Mesela makas kesmiyor bizde en çok karşılaştığımız problemlerden birisi.
Onun, onun çok büyük etkisi var hocam temizlemede.
Arasında batikonun kalması, dokunun ve kanın kalması.
Kesinlikle ve kesinlikle. Çünkü hocam bunların ayarları yapılırken belli bir milimetre ve ölçüyle bir ayar yapılıyor. Bu ayarda bu kesiliyor. Yani makasın her iki ağzı birbirine sürtüp metali yemeyecek ama aynı zamanda sürdüğünüz yüzeyi kesmesi gerekiyor. Bunun için de doğru açıda, doğru e, milimetrik ölçülerde olması gerekiyor. İçerisine giren herhangi ufacık bir doku dahi bunun ayarlarını bozuyor. O zaman makas bozuldu gibi oluyor.
Evet.
Halbuki makasın genel işlevinde bir problem yok. Problem sadece ve sadece temizliğinde.
Merkez vidasına etkiyen basınçta.
Evet.
Dolayısıyla her makas, aslında makas iki tane çeliğin birbirine sürtünürkenki keskinliği ve bu ikisinin birbirine olan yakınlığını, uzaklığını ve arasındaki bu etkileşimi ayarlayan bir vida var ortasında.
Evet.
Bu vida merkez vidası ve bunun bir tansiyon ayarı var bildiğim kadarıyla.
Kesin. Aynen.
Dolayısıyla arasına biriken bütün doku ve partiküller bir süre sonra bu iki metalin arasında bir katman oluşturuyor ve basamak yapıyor.
Basamak.
Dolayısıyla buradaki tansiyon ayarını da bir kere bozunca emin olun, bakın makaslarınıza, bu ikisi birbirinden oynuyordur ve keskinliği azalıyordur.
Bozuyor.
Biz onu aslında bileylemeye gitmesi gerekiyor diye düşünüyoruz ama asıl gitmesi gereken şey iyi bir temizlik. Normalde cerrahi alet temizliğinde bizim bildiğimiz, daha doğrusu benim bildiğim, e, tabii ki bu aletlerin kabaca temizliğini yapıyoruz biz ama zaman zaman parçalarına ayrılıp detaylı temizliğinin yapılıp bir cerrahi alet ustası tarafından tansiyonu yeniden ayarlanıp gönderilmesi. Safir Cerrahi'nin de burada sunduğu inanılmaz büyük avantajlar var.
Tabii en büyük avantajımız.
İstersen Uğur abi sen bahset ondan.
Hocam bu konuda bizim en büyük avantajımız üretici firma olmamız. Yani bu makası baştan sona kendimiz yaptığımız için bunun bizim için bakım onarımı çok daha kolay. Maliyeti düşük, yani klinikler için, hekimler için hem maliyeti düşük hem de bunu tekrar yüzde yüz randımanlı olarak kullanabilecek bir seviyeye getirme şansımız var bizim. Hatta biz şöyle diyoruz, bizden cihaz alanlara, ürün alanlara daha doğrusu, biz mesela genelde uzun garanti süreleri veriyoruz. Ama bir şart koşuyoruz. Diyoruz ki e, bu ürünü bizden aldınız, buna ben ömür boyu garanti verebilirim gerekirse ama tek şartla her sene bunu bize bakıma götürecek, göndereceksiniz.
Aslında ömür boyu garanti çok iddialı bir garanti. Hele ki cerrahi alet bakımından.
Tabii.
Ve birçok kliniğimizde e, asepsi, antisepsi koşulları, sterilizasyon üniteleri birbirinden çok farklı.
E, dolayısıyla buna rağmen bu garantiyi verebilmek çok önemli. Fakat bir şartımız var diyorsun.
Tabii bunu bize her sene
O da her sene bakım ve onarımı için gönderilmesi.
tabii yani bakım bakım onarım neden önemli? Yani bu makasın demin bahsettiniz. Hiçbir zaman kesmeme sebebi şu kesici yanaklarının sorun olduğundan değil. Demin dediğiniz gibi şu vidadan kaynaklanan veya ısıl işlemden kaynaklanan tansiyon ayarının bozulmasından. Kesmeyen makasın bakın yani mutlaka bu tansiyon ayarı bozulmuştur veya doku kalmıştır, kan kalmıştır. Burada bunun bütün işlevselliğini bozmuştur. Çünkü demin Bünyamin Bey de söyledi. Bunun bir belli açısı var, birbirine sürtme dereceleri var. Bu bozulduğu anda bu makasın kesme özelliği kaybolur. Ha bunu tekrar bize geldiği zaman biz bunu tekrar tansiyon ayarlarını yapıyoruz. Ama kesinlikle şu kesme şeyleriyle oynamıyoruz. Yani çünkü genelde büyük oranda eğer hani bir kemik kesme veya yanlış bir ürün kesilmediyse buralarda genelde problem yok. Problem orta göbekte.
Evet.
Bunun da bakımını yapacak olan biziz. Ama yine demin
Aslında Uğur abi yine çok farklı bir konuya değindi ve güzel bir konuya değindi. Mesela bir doku makası ve bir ip makası. Bunların ikisi birbirinden farklı. Yapı olarak da farklı, malzeme olarak da birbirinden farklı.
tabii farklı.
E, doku makası ile ip kesersem ya da kemik kesmeye çalışırsam e, tabii ki makasın keskinliğini sürdüremeyecek. Yani onu amacına uygun kullanmamış olacağım.
Muhakkak.
Yani tabii bugün çok küçük bir arabayla çok büyük uzun bir yol seyahat etmekle e, tabii bir de seyahat için özel dizayn edilmiş bir arabayla bunu seyahat etmek arasında bir fark var.
Tabii amacına hizmet etmiyor.
Dolayısıyla her birinin kullanım amacı farklı.
Aynen.
İpi ip makasıyla kesmek, dokuyu da doku makasıyla kesmek lazım.
Dokuma. Çok doğru. Çok doğru.
E, ve buna da dikkat edince, çünkü bizim başımıza geliyor. Ameliyat şöyle bir şey abi bizde. Sıkışınca elimizin altındaki bütün aletleri o amaç için kullanabiliriz biz. Yani bugün bir kemiği tutmak için bile e, penset bile kullanabilir. Elimizde bu yoksa o an kemiği bununla tutmaya çalışabilirim. Bu da ameliyatın ameliyat esnasındaki süreci iyi yönetememizden, aslında ameliyat öncesindeki süreci iyi yönetemediğim zamanlarda başıma geliyor. Ne gibi? Mesela ben yapacağım ameliyata ilişkin gerekli cerrahi aletleri düşünüp planlayıp bir kenara yazmadıysam ve setimin içinde yoksa hazırda, ameliyat esnasında bu yokken bir çözüm oluşturmam gerekiyor. Ve elime geçen ilk şeyle o çözümü oluşturmaya çalışıyorum.
Evet. Değil mi?
Dolayısıyla preoperatif planlama dediğimiz ameliyat öncesi planlama da çok önemli.
Mantığınıza ne uygun gelirse.
Çünkü hangi alet ne için tasarlanmış, üretilmiş ve ne için kullanılması gerekiyor? Bu çok önemli. Bunun dışına saptığımız her zaman da farklı bir problemle bize geri geliyor. O zaman benim bugün aldığım notlarda şu var. Hemen ameliyat biter bitmez soğuk suyun altına ben sokuyorum normalde.
Tabii doğru. Çok doğru.
Fırçalar kullanabiliyorum.
Tabii.
Fırçalarla önce mekanik bir temizliği yapıyorum. Sonra da ultrasonik yıkama cihazının içerisine atıyorum. Suyla dolduruyorum.
Doğru.
İçine iki ya da üç damla piril senden duydum.
Tabii. Piril.
Bunu karıştırıyorum.
Evet.
Aslında bunun için özel enzimler var. Enzimatik solüsyonlar var ve nötr bazı deterjanlar var. Sadece cerrahi aletlere özel. Bunun kullanımını çok fazla tavsiye ediyoruz ve çok kısa sürede Safir Cerrahi'nin satışında olacak bunlar. Fakat bu süreç zarfında da sizler kliniğinizde bu şekilde bir cerrahi alet temizliği yapabilirsiniz. Bunu o şekilde sürdürebilirsiniz.
Sonrasında da ultrasonik yıkama cihazından çıkan aletlerin durulanması gerekiyor eğer bir deterjan kullandıysak. Durulanıp kurulanması gerekiyor. Kurulandıktan sonra da aslında iş bitmiyor. Özel cerrahi kayganlaştırıcı yağlar var. Cerrahi alet için özel.
Var, spreyler var tabii.
Çok yakın bir süre içerisinde o da bizim stoklarımızda olacak. Bunlarla beraber yağlaması, kurulaması yapılan aletin düzgün bir şekilde paketlenip otoklava ya da kullandığınız sterilizasyon yöntemlerinde sterilize olması lazım. Cerrahi aletin temizliğine ilişkin bizim notlarımız ustalardan böyle.
Evet, evet.
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Yani yok ama cerrahi aletin ömrünü uzatacak, sizin daha efektif kullanmanızı sağlayacak yegane şey, en önemli şeylerden birisi cerrahi aletin yıkamanız, düzgün yıkanması, düzgün steril edilmesi. Bunu ihmal etmeyin. Ee, biz zaten belli şeyleri tolere ediyoruz.
Evet.
Yani veteriner hekimlerimizin bu hani okullarda bu dersleri görmediğini, bazılarının yeni e, tanıştığını biliyoruz. Biz ona göre zaten e, yani gerekli kolaylıkları, gerekli toleransları gösteriyoruz. Ama evet, aynen.
Safir Cerrahi cerrahın yanında diyoruz. Evet.
Veteriner hekimlerimizin yanında kesinlikle.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Bugünkü bilgilendirme videolarımızın bu ilkiydi. Bir cerrahi alet ameliyata gidene kadar temizlik sürecinde nelerle karşılaşıyor ya da başına nelerin gelmesi gerekiyor. Bir cerrahi aletin ömrünü uzatan tüyolardı bunlar. Bir sonraki basamakta da cerrahi aletlerin tek tek nasıl kullanılacağı, bunlardan en iyi performansı nasıl tutarsak, nasıl kullanırsak sağlarız. Bu gibi e, tanıtıcı ve bilgilendirici videolarla bu serimiz devam edecek. Teşekkür ederiz. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın.